Şaziye uyuyor gene.
Ya ne oluyor lan? Bir gel buraya. Bir gel git. Ne oluyor kız, ne oluyor?
Elektrikli süpürge, elektrikli süpürge. Bugün kadınlar günü. Kocan alıverdi mi sana?
Kapat şunu, kapat.
Gördün mü elektrikli süpürgeyi? Senin kocan alıverdi mi? Bak bugün karılar günü hediyesi alıvermiş bana.
Ne diyorsun kız, sen nasıl girdin gene nalet eve?
Kapı açık. Allah Allah.
Sen manyak mısın?
Sen hiç durma, uyuyan, ölecek mi, ne yapacaksın?
Ha? Sana ne kız, benim evime nasıl giriyorsun sen?
Kapı açıktı.
Allah, manyak mısın nesin ya?
Allah Allah.
Bir de süpürgeyi tutmuş.
Şunu göstereyim diye geldim.
İngiltere'ye niye geldin?
Ne var? Allah Allah. Hani kocan alıverdi mi sana?
La sana ne, sana ne? Sen insanı öldürecek mi kız? Ödüm bokuma karıştı nalet.
Ölmezsin ölmez. Sana bir şey olmaz, korkma.
He.
Ha, sana bir şey olmaz. Sen iki canlısın.
Yok ya.
Ha, hele bir bak süpürgeye, gördün mü?
Nalet, elektrik tutuyor beni. Boku neresi süpürgenin?
Var mı senin de?
Var mı senin? Bak bak işte bak, görüyor musun?
Hani nerede var?
Aha. Ne? Senin var mı yani bak.
Oo, süpürge herkeste var. Çalı süpürgesi.
Yok ya, vardı ha. Beni yapıyor mu seninki?
Ha. Oo, neler yapıyor benimki.
Ha, nalet.
Göstereyim mi? Bak.
Kapat şunu.
Bak.
Kapat şunu, ağzını açarım ha.
Hele bak, hele nasıl süpürüyor.
Bir süpür süpür gel şunları al.
Ha. Evin murdarlıktan bakılma ya eve.
Delikleri al ha. Tamam şu araları al ha, al.
Ha.
Araları al.
Gelmiş gene temizleyivereyim gayrı ha.
Ha ha al.
Ha Şaziye. Ha.
Şu koltukların altına al.
Aldım.
Koltukların altına al.
Ha.
Ha.
Hele yeni yeni daha bozulu mozulu var. Ben gideyim, bırak şimdi.
Yeni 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 yani.
Ha. Süpürge yeni daha.
Alet. Tamam, kapat ha, kapat. Nalet.
Sana da iyilik yaranmaya.
Sana ne sana ya?
Nankör.
Nankör nispetçi nalet.
Ha.
Ne oldu?
Sana da verin lazım olduğu zaman.
Korktun, ne oldu? Git, senin bir şeyin lazım değil.
Zaten kocan bir şey alıvermeye.
Sana ne?
Allah Allah. Ne biçim kocaymış senin koca?
Sana ne diye alıverdi? Sana ne diye alıverdi?
Ha. Bana ne diye alıverdi, hediye alıverdi.
Niye?
Karım yorulmasın diye.
Ha? Yok ya, karı yorulmasınmış.
Tabii.
O zaman karının karı şeyi mi kalıyor? Karı yorulmasınmış.
Tabii.
Bunu ben ittirmedikten sonra ne anlamı var?
Onu ittiriyorsun da dışarılarda ittiriyorsun onu.
He, ittiriyor dışarılarda.
Ha, kapağın elinde ittiriyor.
Git şuradan nalet.
Sen git.
Kadınlar günü hediyesi almış.
Hele bir bak, evet pisliğinden bakılmıyor.
Nalet. Her sene ayrı bir şey.
Ha.
Kapat. Kapat şunu.
Ver.
Kapat ağzını, açarım, git şuradan.
Temizleyiver.
Git nalet. Git vallahi sıçarım ağzını. Git nalet. Elektriğine süpürgen.
Ha. Bir daha da gelmeyecek. Pis karı.
Nalet, elektrik harcıyor.
Ha.
Ha, ve elektriğin yarısını sen vereceksin. Git şuradan.
Ya vermem mi?
Vereceksin tabii.
Sen ne yapacaksın?
Git nalet.
Ha, kocam akşama kadar kumar oynayacak mı?
Niye? Sana ya kocan akşama kadar kumar oynuyormuş. Nalet, elektriği de harcayalı, şuna bak.
Ulan Şeref, nerede benim şeyi tuttururduk telefonum?
Şaziye bir kahve yaptı içemedim.
Bokumu işler, git şuradan ağzına sıçtım naleti.
Hadi Şaziye. Vay Şaziye bir kahve yaptı içemedim.
Kahveymiş. Kahveymiş. Git şuradan.
Ama kadınlar günü bu iyi geçinem Şaziye.
İyi hadi, tamam ha.
Hadi gel bir kahve yap hadi.
Sen yap, ben beceremiyorum.
Ben mi yapayım?
Ha ha sen yap.
Hadi ben yapayım içe.
Benimki ağır şekerli olsun.
Tamam Şaziye.
Bugün karılar günü Emine, ama biz hep çalışıyoruz kız. Ne yani?
Ha. Ne bileyim ben.
Vallahi şimdi kahve içtikten sonra var ya, ene bir iş var. Odun çıkacak daha. Odun olsun çıkarıyor bana. Senin bir iş yaptığın yok nasıl olsa.
Tamam. Şaziye kahve bitmiş, çay içer mi? Çay var.
Ya hiçbir şey içme Nalet. Evden götüreydin.
Evde de yok.
İyi çay koy da içem hadi ha.
Hadi bir çay içelim sen söyle.
Nalet tam nalet ya. Görüyor musun nalet? Elektrikli su. Arada götür de çekyatların altına alıyor olur mu kız?
Olu alıver ben Şaziye, sen benden iyi geçin de.
Ayıp diyen ya.
Ha.
Benim başka senden başka kimi var kız? Ayıp diyen valla.
Şaziye sen eziyet ediyorsun bana, kızıyorsun. Kızmazsan ben senin her işini görürüm.
Yo yo yo. O zaman bana iki bu odun parla eve benim ağrıyor.
Tamam mı? Ben parlayamam ama.
Nalet.
Benim ellerim ağrıyor Şaziye.
İyi tamam ha.
Ha.
Hadi çay koy ha.
Ha çay içer. Bugün karılar günü, tamam mı?
Bugün karılar günü diye hiç çalışmayacağız mı?
Vallahi bugün çalışmayacağız ama gene de çalışıyoruz. Ne yapacaksın?
Ee?
Adamlar kötü olunca ne yapacaksın Şaziye?
Doğru söylüyor.
Mecbur çalışacağım.
Doğru söylüyor.
Ha. Adamlar kötü. Bir iş elleri bir iş tutmaya. Ne yapacağım? Mecbur karılar yapıyor. Karılar olmasa adamlar kötü.
Tamam ne çok konuştun tamam ha ama.
Bitti.
Ha bitti.
Ha. Karılar yapıyor her işi. Ha, beyni adam işte bunlar.
Karılar yapıyor her işi.
Ha.
Nalet elektrikli süpürgeyle.
Senin adam hiç yok meydanda.
Karılar günüymüş bu. Bu ne karılar günü be? Bu cam silme günü cam ha. Bak bok götürüyor camları ha. Ya. Otoban gibi hiç gelip giden de eksik olmaya koya. Otoban bildiğin otoban. Yarım saatte bir araba geçiyor ha. Vallahi düşeceksin şimdi ha. Bugün karılar günü otur. Nereye oturuyorsun ha? Nereye? Bugün pazar. Adamın bir pazarı var. O da cam siliyor. Ha. Cam siliyor. Neymiş? Karılar günüymüş. Bugün oturacağımsın. Oturursun ha. Karılar. <clears throat> Vallahi gideceksin aşağı düşeceksin ha. Karılar günüymüş bugün. Allah. Cim be. Vallahi. Ana. Sıçacak şimdi camına da başlayacak kapısına da ya. Ama bir naletimine kadar olamadık. Allah Allah. Bıraksın ya, bırak getirsin işte. Oldu ha. Oldu tamam.
Ha? Ha Allah aşkına çalışan karının karılar günü mü olmuş ya? Ha? Bu çalışma günü her günkü gibi ha. Bu çalışma günü. Karılar günü neymiş? Karılar günü sözde karılar günü ha. Adı var yani adı. Ha. Nerede karılar günü ya? Hele köylü karısının hiç karılar günü olmuş mu? Ya diye bana bu diye ben hiçbir iş yapmayacağım. Karılar günü diye yan gelip yatacağım diye. Lan alet. Karıları ne zaman karılar günü olmuş ya? Adamı sinir ediyor ya. Şu balyayı alıvereyim dedim yok diye ben çalışmayacağım diye. Alet. Şu yolu açacağım bak samanlar dikelmiş şuraya ha. Karışmış hep altına. Yığılmış buraya. Karılar günü bugün. Bokunu yersin karılar gününün ha. Tövbe yarabbim. Adam da hiç şekmek bırakmaya ya aman. Karılar günü deme ya. Allah aşkına neymiş? Bu karılar günüymüş. Ha? Karıların karılar günü mü oluyor ya? Allah aşkına ya. Bugün odun parlama günü. Ha? Sobaya yakacak odun yok. Bugün karılar günüymüş. Neymiş? Sen istirahat edeceğimsin. Edersin istirahat. Ha? Vallahi akşama kadar da yatarsın ha. Hele bir de köydeysen vallahi hiç deme keyfine. Akşama kadar oturduğun yerde otur. Ha. Karılar günüymüş. Neyse o karılar günü. Ben hiç görmedim karılar günü hiç. Ha? Hiç görmedim ha. Sen de bugün de karılar günü diye hiçbir iş yapma diye. Oğlum sobayı kim yakıverecekse. Vallahi oğlum ben yapmayın. Odunu kim parlayacak acaba? Ha çok merak ediyorum ha. Ha? Odunu kim parlayıverecek bana? Karılar günü iyi hoş emme. Allah Allah. Bir de hediye almış götürmüş. Neymiş? Ben bugün hiçbir iş yapmayacağım da. Bana hediye aldı da elektriğine süpürge. Bokunu iyi. Ha. Adamı da kızdırıyor Allah'ın aletle. Ha, karılar günü de ya la. Karılar günü neyse o. Vay benim de karılar günüm var ha. Doğdum doyalı karılar günü. Ben karılar günü bugün hiçbir iş yapma. Nalet. Yapma hiçbir iş. Karılar günü. Niye o karılar günü ben anlamadım ha. Karılar günü neyse. Bu diye karılar günü diye. Sen bir hiç iş yapma. Diye pis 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 yapma diye. Bu ne karılar günü ya? Bu su doldurma günü su. Sular yok ha. Dolmuş sular. Ha. Suyu kim dolduracak? Hadi yat. Akşama kadar yat. Suyu kim dolduracak? Ha?
Hava da soğuk be. Alet bir de hediye gösteriyor. Benim herif diye bana bunu aldı da diye işte diye. Alet bokumu yesice. Nispetçi ya, tam alet ya. Yani memlekette bir var. Yani ondan bir tane var. Ha, iki tane olaydı nerede cüdük bu? Bir taneyle uğraşamayan adam iki taneyle nasıl uğraşacak? Ha? Evde su yok sen diye bugün yat akşama kadar hiçbir iş yapma diye. Bugün diye karılar günü diye bir iş yapılmaz diye. Yapılmaz. Ha. Bak yemek olacak. Ha. Yapılmaz. <laughs> Adamı sinir ediyor ya. Vallahi sinir ediyor ya. Ha. Billahi sinir ediyor ya. Vallahi gideceksin ağzına sıçıvereceğim be. O kadar yani. O kadar zıttıma gidiyor gayrı. Ha. Yıka, kaldı, büşü. Ondan sonra gene yıka, gene kaldı, gene büşü. Bu ne be? Allah Allah. Hadi bugün karılar günü. Bugün olsun bir oturam. Bize yazılmış karılar günü değil. Siz bugün istirahat edin ama nereye arkadaş ya? Yani bir kanun var mı ya? Adı var adı. Karılar günüymüş. Anne karnım aç. Aç karnın. Ha? Adam bir çorba yapmayı beceremiyor ya. Ağzında var bir kelime, anne karnım aç. Bokumu yiyin karnınız açsa ne edin? Ben mi edeceğim her şeyi? Siz yatın yani akşama kadar. Devirin bir tarafınızı yatın. Ha. Ne zaman bir şey değilse. Odun götü odun. Odun götü de vuram sobaya. İnsan şu bulaşıkları 3 tane bardağı yıkıyor. Biliyor musun şurada şey bulaşık sevmediğimi? Ha? Şuna bak, kahve içiyorlar yıkamıyorlar. Ben mi yıkayayım kahvenizi de be? Allah Allah, yeterse yeter artık, şuna bak. Kapkara koymuşlar bunu buraya. Ya siz anlamadım gitti. Siz kocaya gitmeyeceksiniz. Bana bu deven ya. Elin evinde de benim yapacaksınız siz ya. Yemin ediyorum kıçınıza tekme vururlar ha. İnsan şunları yıkayıver yıkayıver ha. Şeyine yalabut vereceksiniz. Şıraptak gelecek. Ha. Şeyine şıraptak geliverecek. Ama nerede arkadaş? Nerede bizim uşaklarda o şey? Ha. Hizmetçi, hizmetçi lazım bunlara, hizmetçi. Hizmetçi lazım, hizmetçi. Ha? Bugün karılar günüymüş, karılar. Hiç ananıza acımayan kızım, bugün karılar günüymüş. Sizde acıma nerede? Alette, yıkamayan be.